Çok güzel bir top havuzuna geldik. Şimdi Bilge top havuzunun içerisinden tırmanıyor ve buradaki kaydırağa çıkacak. Bilge, burası çok güzel. Hadi git bakalım. Filelerin arkasında mı kaldın sen? Bilge şu an tırmanıyor. Buradaki basamaklar pembe, beyaz, mavi, yeşil basamak. Burası ne kadar güzel. Yukarıda sallanan yapraklar var. Bilge şimdi buradan tırmanıyor. Tırman bakalım Bilge. Çok keyifli burası. Bu pembe basamak, yeşil basamak. Şimdi Bilge buradan ilerliyor. Yaprakların arasından geçecek. O da ne? İleride bir tünel var. Bakalım geçelim buradan. Şimdi tünelin içinden geçiyoruz biz. Aa, bu nasıl bir tünel böyle? Ben buradan geçebilecek miyim acaba? Şimdi tünelden geçiyoruz. Hadi bakalım Bilge. Evet, kaydırağın içine geldik biz. Bilge şimdi buradan kayacak. Kay bakalım Bilge. Vuhu, çok keyifli, bir sürü top havuzunun içine doğru kaydı. Bilge, top havuzunun içinde yüzsene. Yüz hadi orada. Şimdi ben de kayıyorum. Vuhu. Bilge'ye bir sürü top atıyoruz. Yaşasın. Bilge, topu sana atıyorum. Bu bir kırmızı top. Kırmızı topu Bilge'ye attım. Burada bir sarı top var. Sarı topu da attım. Şimdi biz buradan çıkıyoruz Bilge ile beraber. Parktan çıkıyoruz şimdi. Tekrardan oyun parkının içine giriyoruz. Buradan gideceğiz ve bu dönen kaydıraktan kayacağız. Çok güzel burası. Siz de bizimle birlikte merdivenlere tırmanabilirsiniz. Bilge şimdi buradaki kocaman sarı kaydıraktan kayacak. Bakalım nasıl çıkacak. Hadi kay bakalım Bilge. De Bilge buradaki kaydıraktan kayacak. Bakalım Bilge nerede? Bilge. Beni duyabiliyor mu? Oo! <laughs> Bilge, ne kadar hızlı kaydın sen burada. Buradan girdikten sonra bir de aşağıya doğru bir yer gidiyor. Bakalım burası nereye gidiyor? İçeride fileler var. Hadi gel bakalım Bilge, buradan geçelim. Şimdi biz yeraltı geçidine geçtik. Bakalım burası nerelere gidiyor? Aa, biz buradan çıktık. Bu da ne böyle? Buradan tırmanabilecek misin Bilge sen? Bilge bak, gel tekrardan içeri geçelim.
Tekrardan içeri geçelim. Bilge baksana, gel tünele girelim. Hadi gir tünele. İçine giriyoruz. Bakalım içeride bizi neler bekleyecek. Oh, çok heyecanlı. Bunlar ne? Tırmanma parkurları. Bakalım biz buradan tırmanabilecek miyiz? Beyaz basamak, mavi basamak. Bilge şimdi buradan tırmanıyor. Bunun sonu nereye gidiyor acaba? Kapalı bir yer gibi duruyor. Bilge baksana, arkası kapalı. Buradan gidecek bir yer yok. Gel bence biz buradan çıkalım. Çıkalım bakalım buradan. Şimdi yeraltı tünelinden çıkıyoruz. Kaydırağa gideceğiz. Bakalım kaydırak nerede? Burada çok güzel bir kaydırak var. Trambol var. Bilge, trambolde mi zıplayacaksın? Biz trambolde zıplamak istiyoruz. O zaman içeri girelim. Buradaki trambolde zıplayarak topu basket potasının içine atmayı hedefliyoruz. Bilge, baksana orada top var. Hadi topu al ve basket potasının içerisine at. Bakalım Bilge basket atabilecek mi? Zıplıyor, zıplıyor. Basket at yukarıdaki potaya. Dın. Oh no. <laughs> Hadi atamadın mı? Bak ben atacağım. Bak şimdi Bilge. Topu alıyorum. Burada bir sarı top var. Basketbol potasının içine basket. Zıplıyoruz biz. Burada zıplamak çok zevkli. Bilge buradan inmek istiyor. Kaydırağa mı gidiyoruz Bilge? Şimdi biz kaydırağa çıkıyoruz. Bu bir turuncu kaydırak. Bakalım Bilge buradan nasıl tırmanacak? Bilge seni yakalayacağım. Yakalayacağım. <laughs> Yakalayacağım. Ben senden önce çıktım, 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 çıktım. Oh no! Kaydırağın tepesindeyim. Burası benim gizli evim. Yeşil basamağın üstünde durdum. Kayacak mısın sen buradan? Şimdi buradan kayacak. Hıp hızlı bir şekilde. Aa, çok eğlenceli burası. Bilge, düştüğünde canın acıdı mı? Tamam, şimdi nereye gidelim biz? Şuradan tırmanabilir misin? Bilge'yi gören var mı? Bilge, sen burada filelerin arkasında mı kaldın? İmdat, Bilge'yi kurtarın buradan. Bilge, sen nereye gidiyorsun? Bilge tekrardan basamaklardan tırmanıyor. Bakalım buradan kaymayı başarabilecek mi? Bilge, buradan kaymak ister misin? Haydi bakalım dolan. Buraya gel. Buradan kaymak istemedi. Sanırım korktu. Bakalım tekrardan nereye gidiyor? Bilge, sen o istikametten git, yanına geliyorum. Şimdi hemen Bilge'nin yanına gideceğim. Ve Bilge'ye yardım edeceğim. Bilge burada mahsur kalmış. Hadi Bilge, geriye doğru gidelim. Gel bakalım burada neler var.
Bakayım. Bunlar da ne böyle? Şimdi buradaki harfleri döndürüyor. Oo. Hadi döndür bunları. Kırmızı bir O harfi var. Burada yeşil bir O harfi var. Burada da mavi bir O harfi var. Tekrardan biz tünelin içine giriyoruz. Burada baskül var. Bilge baskül bulmuş. Bilge baksana. Hadi gel sayı sayalım seninle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada on tane baskül var. Şimdi top havuzunun içine doğru kayacak. Wow! Oh, no! Bilge'ye top atıyoruz. Yaşasın, bir sürü top. At, Bilge bana top atıyor. Yardım edin. Yardım edin. Bilge topun içine yattı. Ne yapıyorsun Bilge? Uyuyacak mısın? Hemen Bilge'yi top havuzunun içine gömüyoruz. Bilge'yi top havuzunun içine gömdük. Bilge'yi gördünüz mü arkadaşlar? Biz dönen zebraya gidiyoruz. Hadi bakalım Bilge, dönen oyuncaklara binelim. Hemen sana yardım ediyorum. Bilge dönen oyuncakları çok seviyor. Siz de dönen oyuncakları çok seviyor musunuz? O zaman siz de Bilge ile beraber oyun parkurunda eğlenebilirsiniz. Çünkü burası çok eğlenceli. Bilge, hadi el salla seni izleyenlere. Burada dönüyor. Yoksa burası bir kutu kutu pense mi? Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Bilge arkasını dönse. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Bilge, baksana sana ne göstereceğim ben. Burada böyle küpler var. Bu küplerin içine biz saklanabiliriz. Hadi saklanalım. Küplerin içine saklanmaya gidiyoruz. Bakalım küplerin içinde Bilge'yi bulabilecek misiniz? Bilge'yi gören var mı? Ben göremiyorum. Nerede? Ah, buradaymış. Bilge, ne yapıyorsun sen burada? Hadi bakalım buradan çıkalım. Biz küplerin arasına saklandık. Buradan nasıl çıkacağız Bilge, sen biliyor musun? Aa, buraya mı tırmanacağız? Hadi tırmanalım. Bilge düz duvara tırmanacak. Bakalım tırmanmayı başarı. Eyvah, düşüyor düşüyor. Oh no! Bilge düştü buraya. Bilge'yi buradan kurtaralım arkadaşlar. Hemen yardım edelim. Ne oldu Bilge? Çıkamıyor Musun? Bilge buraya gömüldü. Hemen Bilge'yi buraya saklayalım. Sarı topu alacağız ve basketbol topasına zıplayarak basket atacağız. Zıp zıp. Abiley, abiley. Bakalım şimdi Bilge nasıl atacak? At bakalım Bilge. Bir, iki, üç. Basket. Bugünlük bu kadar eğlence yeter arkadaşlar. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Biz hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.